Sevgili izleyiciler, bugün ana haber bültenimizde tamı tamına 559 yıllık bir geçmişe sahip çok köklü bir üniversiteyi ve rektörünü ağırlıyor olacağız. Öyle ki bu köklü üniversite aynı zamanda dünyanın en iyi 500 üniversitesi arasına girmeyi 2006 yılından beri başarıyor. İstanbul Üniversitesi'nden söz ediyoruz ve İstanbul Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yunus Söylet bizlerle. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Çok önemli. 2006 yılından beri diyoruz. Yani hani bu bir yıl değil, iki yıl değil. Üst üste birçok yıl dünyanın en iyi 500 üniversitesi arasına girdiniz. Nedir bu efendim? Anlatır mısınız bize? Yani özelliği nedir dünyanın en iyi 500 üniversitesi?
Şimdi isterseniz şöyle başlayalım. Önce çok teşekkür ederim bana böyle güzel bir soru tevdi ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Dünyada 20 bin civarında üniversite var. Yani şöyle düşünün, biz gelişmekte olan ve hızla gelişen bir ülke olarak şu an ilk 500 üniversitenin içine yaklaşık 10 üniversite sokabiliyoruz. İstanbul Üniversitesi bunların en önünde ama sonuçta 10 üniversitemiz dünyanın 20 bin üniversitesi arasından sıyrılıp ilk 500'e, yani ilk %2,5'a giriyor. Bir kere bunu üniversitelerimiz adına çok sevindirici bir haber olarak algılamalıyız ve bundan büyük bir memnuniyet duymalıyız. Bu sıralamalar ne demek? Neyi sıralıyorlar? Ve zaman zaman belki basından takip ediyorsunuz. Farklı zamanlarda farklı üniversitelerin birinci, üçüncü, beşinci olduğunu duyuyoruz.
Evet.
Dünyada ilk sıralama, işte İstanbul Üniversitesi'nin 6 yıldan beri girdiği ilk sıralama Çin'de başlıyor. Şangay İndeksi deniyor buna ya da Şangay sıralaması. Bir üniversite başlatıyor. Belli kriterler nedir bir üniversitenin en önemli kriterleri? Akademik ürünleri. Yani yetiştirdiği insanların değeri, kim nerede bir ödül almış, kaç yayın yapılmış, bu yayınlardan diğer akademisyenler, diğer üniversite çalışanları ne kadar yayınlanmış ve bunları atıf yaparak göstermişler. Yani onlara dayanarak yayınlarında onlardan bahsetmişler. Ya da yararlanma derecesi diyelim. Sonuç olarak akademik ürünler ve insan ürünlerinin değerlendirilmesiyle ortalama bir sıralama çıkıyor ortaya. Şimdi şunu söylemek lazım. Dünyada bir tek sıralama yok.
Evet.
Şangay'la başladı ama şu an böyle popüler olan, önemsenen 8 tane sıralama var dünyada. İstanbul Üniversitesi ve Türkiye'nin 10 üniversitesi bu 8 sıralamanın kaç tanesinde ilk 500'e giriyor diye 8 sıralamanın da hesaba katıldığı URAP diye ODTÜ'nün, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bir merkezinin başlattığı bir çalışma var.
İşte orada da İstanbul Üniversitesi önde ama yine bizimle bize çok yakın Türkiye'de üniversiteler var. Yani bu şu demek, bir köklü kurum var, başka köklü kurumlarımız da var.
Evet.
Bu köklü ve büyük kurumlarımız deneyimleriyle, akademisyenlerinin kalitesiyle ve çalışmalarıyla dünyada sözü edilen 8 sıralamada birçoğunda ilk 500'ün arasına giriyorlar. Bu tabii çok sevindirici.
Peki yani sırrını soracağım, yani biraz daha açmanızı isteyeceğim aslına bakacak olursanız. Çünkü bu çok önemli. Bahsettiğiniz şeyler çok önemli. Bizleri çok gururlandıran şeylerden söz ediyoruz. Sırrını soracağım. Artık bundan sonrası adına hedefler muhakkak bitmek tükenmek bilmiyordur. Nedir? Bir sonraki adımı ne olarak görüyorsunuz?
Efendim şöyle söylemek lazım. Toplumlar üniversitelerden ne bekler? Bir kere bilgi çağında yaşıyoruz. Ülkeler birbirlerinin önüne geçiyorlarsa ürettikleri ve insanlığın hizmetine dönüştürdükleri bilgi ve teknoloji sayesinde, ürünler, akademik ürünler sayesinde geçiyorlar. Bugünkü dünya rekabet ortamında bir ülkenin zıplama yapabilmesi için birçok şey önemlidir ama en önemlisi ne kadar bilgi üretiyor ve dünya sahnesine bu bilgilerden ne kadarını sunabiliyor. Dolayısıyla üniversitenin toplumla iç içe, toplumun ve dünyanın ihtiyaçlarına uygun bilgi üretmeleri lazım. Üniversitede nasıl bilgi üretilir? Bir kere rahat, özgür beyinler inovatif yani yenilikçi olabilirler. Baskı altında olmayan, siyasi ya da ideolojik baskı yapılmayan, rahatlıkla kendilerini ifade edebilen, düşüncelerini ürüne dönüştürmede şu ya da bu şekilde baskı hissetmeden özgür beyinler daha çok üretirler. Demek ki özerk ve akademik özgürlüğün olduğu üniversiteler elbette şeffaf ve hesap verebilir de olmak kaydıyla daha fazla üreteceklerdir. İstanbul Üniversitesi'nde son 3-4 yıldır %20'yi aşan bir akademik ürün artışı var. Sıralamalarda yukarıya doğru bir tırmanış var. Bu başka değerli üniversitelerimizde de var. Bütün bunlar akademik hayatta bir daha özgür havanın esmesi ve bizim gerçekten üniversitenin tanımına ve görevlerine konsantre olmamızla ortaya çıktı.
Dışarı çıkmadan o tırnak içerisinde.
Yani üniversiteden bir toplum, dünya, insanlık ne bekliyorsa aslında onları sunarak ve ona konsantre olarak.
Evet. Peki bu noktada hemen şunu sormak isterim. Dediniz ki özgür beyinler, baskı hissetmeyen beyinler daha verimli olurlar.
Evet. Kesinlikle evet.
Üniversitenin işte o eğitim kurumunun Görevi neyse, tanımı neyse onun dışına çıkmadan hareket edildiği zaman dediniz. Hemen 28 Şubat dönemine kısaca değinelim. Çünkü 28 Şubat sürecinin biliyorsunuz çok önemli bir de akademik ayağı vardı. Kimi üniversitelerin o süreçte deyim yerindeyse şakşakçılık yaptığına bizler bugünlerde şahit oluyoruz, tanık oluyoruz. Üniversitelerin siyasete bu kadar çok girmelerini siz nasıl karşılıyorsunuz efendim?
Bakın onu da şöyle ifade edeyim. Üniversitedeki her birey siyasetle ilgilenebilir ve ilgilenmeli. Bireysel olarak da akademik dayanağı olmak koşuluyla, akademik olmak koşuluyla her konuda, her türlü fikri de ifade edebilmeli. Yani üniversitedeki öğretim üyelerinin bireysel olarak o günkü yönetime tamamen ters fikirler serdetmeleri de haklarıdır ve görevleridir bence. Yani tek tip fikir ortaya koymamalılar. Ama kurumsal olarak, kurum olarak üniversite siyasi parti değildir. Dolayısıyla üniversite bütün akademisyenlerin her birinden tek tek fikirleri toplayıp birleştirdiğinde ortaya çok geniş bir fikir yelpazesi çıkacağına göre, bütün toplumlarda makul, normal gelişen toplumlarda olduğu gibi tek bir fikir kurumsal olarak beyan edemez bana göre. Çünkü farklı düşünen birçok birey vardır orada. Dolayısıyla bir siyasi parti olmamalıdır. Ama bireyler ters fikirler beyan etme konusunda da akademik dayanaklar gösterdikleri müddetçe sonsuz bir hürriyete sahip olmalıdır. Bu şunun gibi, yani yetişirken şöyle düşünün, bize sürekli şöyle söylense, sen konuşma, sen sus, sen onu düşünme, nereden çıktı bu yenilik, İcatçılık mı yapıyorsun? Böyle söylenirse toplumda yeni fikirler üretilemez. Toplumda yeni teknolojilere dönüşmez bu fikirler. Dolayısıyla özellikle akademik hayatın birinci özelliği serbest olmasıdır. Bireylerin özgürce istedikleri gibi ortaya çok saçma da olsa, çok uçuk da olsa fikirlerini koyup, tabii metotlar var biliyorsunuz. Ha, ispat ediyorsa uçuk fikri zaten oradan yenilikler çıkıyor. Antarktika'yı siz gidip keşfeder miydiniz? Onca eziyeti çeker miydiniz? Ama iyi ki öyle insanlar vardı. Antarktika'ya gittiler. Kimisi orada o yolda öldü ama sonunda bize o bilgiler ulaştı. Aslında bakınca toplumun çoğunluğu deli bu diye düşünüyordur. Gidilir mi oraya, donulur mu? Ama işte böyle. Toplumda böyle farklı fikirlere ihtiyaç var gelişmek için. Toplumdaki gelişmenin aslında dinamosudur, motorudur üniversiteler.
Şunun için aslında hazır sizi de stüdyomuzda konuk etmişken sormak istedim.
Evet.
Son dönemlerde, yani sadece 28 Şubat süreci değil aslında, günümüze de baktığımız zaman halen yakın tarihte haberlerini yapıyoruz. Geçtiğimiz aylarda yine bir öğretim görevlisi yine bir üniversitede başörtülü öğrencilerin üşenmeyip kapıda fotoğraflarını çekip adeta fişliyordu o öğrencileri. Yani bunlar yürek yakıyor artık. Hakikaten 2012 yılındayız. Bunca şeyler yaşıyoruz, bunca şeyler görüyoruz, geçiriyoruz. Onca şeylere tanık oluyoruz, tanıklık ediyoruz artık. Her şey çok şeffaf günümüzde. Geçmişi irdeleyebiliyoruz ve hala bugün bunları yaşıyoruz. Bu sizce bir çelişki değil mi?
Şöyle, ben şimdi hep okuyorum ve tartışıyorum. Üniversitelerin dünya sıralamasında yükselmeleri için neler gereklidir diye. Bu sizin söyledikleriniz yazmıyor hiçbir yerde ve kimse de bunu serdetmiyor, hiçbir bilim adamı. Üniversitelerin bu bilim sıralamasında, dünya sahnesinde, dünya sıralamalarında yükselmeleri için üç şeye ihtiyaç var. Bir, devletin bir politikasına, gerekiyorsa üniversiteleri birleştirip, güçlerini birleştirerek, ortak güç, ortak akıl ortaya çıkararak daha güçlü üniversitelerle dünya sahnesine çıkmak için kaynak ve politika ve kafa ayırmasına ihtiyaç var. Bir, kaynak. İki, üniversitelerin doğru yönetimine ve yönetişimine ihtiyaç var. Üçüncü faktör de kaliteli insan kaynağına. Hem öğretim üyesi olarak hem öğrenci olarak. Demek ki bizim hedeflerimiz ne olacak? Biz bunlara konsantre olacağız ki dünya sahnesinde şu an bile aslında bizim sosyoekonomik düzeyimize göre oldukça sıralamalarda önleri doğru zorlayan üniversitelerimiz, deneyimli, tecrübeli üniversitelerimiz varken biz daha da konsantre olacağız. Devletimizin de hükümetlerimizin de bu konuya daha fazla konsantre olması, bu konuda ciddi stratejik planlar üretmesi, kaynağı arttırması ve belli üniversitelere hadi yürüyün. Şu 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 performans karşılığı ben size şu fazladan kaynakları veriyorum. Hadi bakalım performansınızı gösterin demesi lazım.
Hı hı. Bu arada notlarıma bakıyorum. İstanbul Üniversitesi aynı zamanda Asya Pasifik bölgesinin en iyi 100 üniversitesi arasında.
Doğru.
Değil mi efendim? Doğrudur.
Şimdi bu üniversite sıralamalarının bir de nerede önemi var biliyor musunuz? Şimdi tam tercih dönemindeyiz de bunu da söylemek lazım.
Evet, evet.
Şimdi tabii ki çok bilgi var ortada. Bilgiye ulaşmak çok kolay ama müthiş de bir bilgi karmaşası ve bolluğu var.
Evet.
Doğrularını seçmekte sıkıntı var. Şimdi mesela bu sıralamalar dünyada da bu işe yarıyor. Öğrenciler bakıyorlar ya işte hangi üniversite sıralamalarda üstteyse biliyorlar ki orada bir kaliteli eğitim vardır. Ciddi araştırma vardır. İyi bir ufuk vardır. Oraya giderse daha ileriki hayatında, meslek hayatında başarılı olacaktır.
Araştırmacı olmayı hayal eden gençler de oraları tercih ediyorlar. Ama şunu da söylemek lazım. Tek kriter üniversitelerin bütün olarak bu sıralamalarda kaçıncı olduğu tek kriter olmamalıdır. Evet. Elbette her üniversitenin sıralamada çok yüksek olmayanlarında bazı bölümleri, diploma veren bölümleri çok kıymetli öğretim üyelerinden ve çok kıymetli bir birikimden oluşabilir.
Evet.
Bunlara da bakmaları lazım. Üniversitelerin sıralamadaki yeri tamam, tercihlerde önemlidir. Ama bölüm bazında da kimler ders veriyor, başarıları nelerdir, geçmişte neleri başarmış, bunlara da bakmak lazım.
Siz bu anlamda bu tercih zamanı süresince de öğrencilere yardımcı oluyorsunuz yanılmıyorsam. İstanbul Üniversitesi Tercih 2012 programınız var.
Gayret ediyorum. Doğru.
Bunu da biraz açar mısınız bilmeyen ve tercih yapacak olan öğrencilerimiz adına?
Tabii şimdi birçok üniversitemizde olduğu gibi bilgiye kolay ulaşsınlar ve üniversitemizle ilgili, İstanbul Üniversitesi ile ilgili merak ettikleri bilgilere de ulaşsınlar diye oldukça detaylı hem üniversitemizin bütününü hem de birimlerini, fakültelerini tanıtan iyi bir web hazırladık, web sayfası hazırladık. Hemen zaten İstanbul Üniversitesi web sayfasını açtıklarında böyle bir çarpıcı banner görecekler orada.
Sosyal paylaşım sitelerini de takip ediyorsunuz galiba.
Sosyal paylaşım sitelerinde de evet
Ben şöyle biraz baktım bugün. Twitter'da bayağı aktif görünüyorsunuz özellikle.
gayret ediyorum. Ve özellikle kendi uzmanlık alanımda gayret ediyorum.
Gayret ediyorsunuz. Peki. Peki.
Yani yüksek öğretim ve hekimlik alanımla ilgili özellikle. Az önceki konuya dönersek tercihle ilgili, İstanbul Üniversitesi ile ilgili öğrenmek istedikleri her şeyi o sayfadan görebilecekler. Ve aynı zamanda tabii iletişim de kurabilecekler. Facebook'tan ve Twitter'dan da yine bizim sayfalarımıza ulaşıp oradan da bilgi sahibi olabilirler. Kafalarına takılan soruları da bize sorabilirler.
Siz de şahsen de cevaplıyorsunuz.
Her zaman ben Twitter'dan bana ulaşırlarsa şahsen cevaplıyorum.
Evet.
Ama teknik olan konularda tabii benim her teknik konuyu ayrıntılı bilmem mümkün değil.
Evet.
Onu da ya yönlendiriyorum. Zaten bana sorulmaması gereken şeyleri de sormuyorlar.
Peki.
Evet.
Biliyorlar yani. Ne sorulacak ne <laughs> Peki efendim.
Bence tahmin ediyorlar. Evet, doğru.
Türkiye'nin en seçkin eğitim kadrolarına sahipsiniz. Görünen tablo bu şekilde.
Çok teşekkür ederim böyle düşündüğünüz için.
Bakacak olursak 1500 profesör, 450 doçent, 800 yardımcı doçent ve 2350 öğretim üye yardımcılarıyla yaklaşık 5100 akademik personele sahip olmak müthiş.
Doğru. Doğru. Çok. Müthiş bir şey.
Müthiş.
5100 tane çok akıllı, toplumun çok akıllarına sahibiz biz.
Maşallah.
Gerçekten müthiş bir şey.
Maşallah.
Onlarla diyalog içinde olmak, onların başardıklarını izlemek, zaman zaman çatışmalarını çözmek.
Evet.
Bunlar hepsi doğrusu bazen zor olsa da çok keyifli işler.
Hı hı. Peki ben şeyi de öğrenmek isterim açıkçası. Akademik Neler yapılacak önümüzdeki günlerde? Akademik çalışmalarda neler var?
Şöyle söyleyeyim size. Şimdi dünyada ön plana çıkan alanlar var. Çevre, su, bilişim, sağlık yönetimi, iletişimin değişik alanları gibi ve yabancı dil özellikle. İstanbul Üniversitesi olarak biz mesela tıpta dünya 156.sıyız. Yani 500'ün içinde de yukarılardayız. İletişim ve medya konusunda dünya 121.siyiz. Modern diller konusunda dünya 160.sıyız. Yani sadece üniversite olarak, İstanbul Üniversitesi olarak ön sıralarda değiliz. Ülkemiz açısından bakılırsa. Belli branşlarda, az önce bunu söylemeye çalıştım. Belli branşlarda hatta üniversitemizin genelinden de daha önde olan branşlarımız var sıralamalarda. Dolayısıyla bu alanlar yine ön planda olmaya devam edecek.
Peki, özür diliyorum, araya giriyorum.
Evet, estağfurullah.
Öğrenci yani tercihini yapacak kişi nasıl doğru bir şekilde bu araştırmaları yapmalı? Yani siz nasıl bir yön verirsiniz bizleri izleyen, şu an halen tercih yapmamış olan kişilere karşı?
Bir, şöyle söyleyeyim.
Doğru yol nedir yani?
Bir kere mutlaka uzmanlarına, yani biliyorsunuz rehberlik uzmanları var bu konuyla ilgili. Onların çok büyük katkısı oluyor. İki, hayal ettikleri mesleklerin geçmişte başarılı olanların hayat hikayelerine ve var olan uzmanları ulaşabiliyorlarsa o mesleği yapan birkaç kişiyle mesleğin gerçeği hakkında, esas gündelik hayatı hakkında fikir almalılar. Aileleriyle oturup konuşmalılar. Ama ilk önce ben gerçekten neyi istiyorum? Ben neyi yapabilirim? Neyi yaparsam ben bu hayatı mutlu yaşarım ve başarılı olurum diye de kalplerine de danışacaklar. Kendileriyle dost olup ne istediklerini de bilmeye çalışacaklar. Kolay bir iş değil ama Allah'tan bütün dünyada yüksek öğretimde şöyle bir gelişme var.
Evet.
Bu bizim aslında bizim ülkemizde de bir trend olarak, bir gelişme olarak başladı. Kolay geçişler, bir iki sene içinde farklı tarafa doğru yatay dikey geçişler gibi esnek bir yüksek öğretim modeline doğru gidiyoruz. Çünkü şu anlaşılıyor, bilgiye ulaşmak kolaylaştıkça insanların zaman içinde mesleklerini ve işlerini değiştirme oranları da artıyor.
Evet.
Bugün artık prensip yaşam boyu öğrenim. Yani her yaşta öğreneceğiz ve her yaşta bir kişisel gelişimimiz için bir şeyler katmaya çalışacağız. Dolayısıyla yüksek öğretim sisteminin de bu esnekliklere sahip olması gerekiyor ve bizde de bu yavaş yavaş başladı. Yani hata yapmaktan korkmayacaklar.
Bizler, yüksek öğretimle uğraşan insanlar onların yollarını açmaya çalışacağız. Yüksek Öğretim Kurulumuz bu konuda çalışıyor ve çalışmaya devam edecek. Ama onlar da dediğim gibi çok soracaklar, danışacaklar, okuyacaklar. En sonunda da kalplerine danışacaklar ve kendilerinin ne istediklerine o şekilde karar verecekler.
Peki siz bir eğitimci olduğunuz için hemen sorayım. 4+4+4'ü nasıl buldunuz?
Şöyle, yani ben bu sorunun oldukça dışında kalmaya çalıştım. Neticede ben eğitim yönetimi uzmanı değilim. Bu daha da uzmanlık gerektiren bir şey. Genelde hep olumlu tepkiler aldım. Kendi eğitim fakültesi dekanımız, fakülte dekanlarının toplantılarından çıkan sonuç raporlarını o dönemde okumuştum merak edip. Bir tane eleştiri vardı. Yani ciddi olarak kabul edebileceğim. Onun dışında genelde kabul edilmiş bir sistem. Bir kere 12 yıla zorunlu eğitimin uzatılmasını son derece makul buluyor eğitimciler. Az önce bahsettiğim bu esnek yüksek öğretim gibi, bu da aslında esneklikleri, giderken yön değiştirmeleri, yani mesleğe, işte normal düz liseye, farklı uzmanlık alanlarına, fen liselerine gibi 4+4 bu esnekliği de sağlıyor. Çocukların yeteneklerine göre, değişen eğilimlerine göre, başarılarının değişimine göre onlara yön verme fırsatı sağlıyor. Erken başlanıyor okula. O konuda ciddi bir eleştiri vardı. Evet. Ben de doğrusu okula erken başlandığı, biliyorsunuz yaş açısından, o konuda doğrusu ben de biraz ikna oldum. Şöyledir, değişim şudur, bir takım kararları vermek zorundasınız. Ondan sonra bir takım ortaya problemler çıkarsa da ben bu noktada bir değişimin olabileceğini düşünüyorum.
Peki. Efendim size son sorum şu olsun. Yine sizin tanımınızla nasıl bir eğitim kurumu olduğunuzu anlatmışsınız kısaca. Ve demişsiniz ki efendim İstanbul Üniversitesi için 20 fakülte, 3 yüksekokul, 6 meslek yüksekokulu, 16 enstitü, rektörlüğe bağlı 3 bölüm, 63 uygulama ve araştırma merkezi ile 85 bini aşkın öğrenciye 64 ön lisans, 183 lisans, 365 yüksek lisans, 276 doktora olmak üzere toplam 888 programla öğrenci dostu anlayışıyla. Öğrenci dostu kulağa hakikaten çok sevecen ve çok yumuşak geliyor. Eğitim veren modern bir <coughs> özür diliyorum, eğitim kurumudur demişsiniz efendim.
Gerçekten bu geçmişte de böyleydi ama ben buna çok büyük bir özen gösteriyorum. Sonuçta her şey insan için olmalı.
Bütün bu modern teknolojiler, güzel binalar bir tane iyi yetişmiş insanın yerini tutmaz. Onun insanlığa vereceği hizmetin hiçbirini kuru duvarlar, modern camlar, çerçeveler veremezler.
Evet.
Dünyanın en akıllı bilgisayarı da bu hizmeti veremez. Dolayısıyla bir kere yatırımı insana yapmamız lazım. İki, bütün kurumların başta yöneticiler olmak üzere şu kültürü benimsemeleri gerekiyor. Biz bizden hizmet alanların hizmetkarı olacağız. Dolayısıyla bizim esas işimiz ne? Öğrenciler olmasa biz yokuz. Tamam, üniversiteler araştırma yapar, bilim üretirler ama bizim birinci görevimiz biliyorsunuz insan eğitmek. Dolayısıyla bizim insan odaklı olmamız lazım. İşimiz öğrencilerle, bütün gayemiz onların daha iyi yetişmesi olduğuna göre öğrenci merkezli, öğrenci odaklı, öğrenci dostu olmamız lazım. Bunu bir temel prensip olarak her işimizde benimsememiz gerekiyor. Bunun için ben bunu sık sık söyledim ve söyleyeceğim.
Çok teşekkür ederim efendim. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kırmadınız, geldiniz bize.
Sağ olun.
Sanıyorum bizleri izleyen, halen tercih yapmamış olan öğrencilerimize de, yeni neslimize de faydalı olduk diye düşünmekteyim.
Ben de inşallah öyle olmuştur diye umut ediyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
Bir kere daha teşekkür ediyorum İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Yunus Söylet bizlerle beraber sevgili izleyiciler.